Herkese merhabalar. Önemli bir yayınla karşınızdayız. Devlet Bahçeli sevgili dostlar, bugün MHP grup toplantısında konuştu. Kendisi de hafta sonu oynanan Amedspor Bursaspor maçıyla ilgili yorum yaptı. Bahçeli yine bildiğimiz Bahçeli, hiçbir şey değişmiyor sevgili dostlar. Kürdün şehrinin ismini bile tahammül etmiyorlar, kabul etmiyorlar. Kendisi diyor ki Amed diye bir yer yok Türkiye'de, Diyarbakır var. Amedspor diye bir kulüp de yok. Ve bu arada Bursaspor'un Ahmetlere yaptığını da selamladığını söylüyor. Bursasporları da selamlayarak onlara cesaretlendirmeye çalışıyor. Dilerseniz videomuzu izleyelim. Meral Akşener'le ilgili de konuştu. Akabinde yorumumuzu katacağız sevgili dostlar.
Geçtiğimiz hafta sonu Bursaspor ve Diyarbakırspor arasında oynanan futbol müsabakası esnasında tribünlerden sallanan provokatif mahiyetli görsellerin, yaşanan taşkınlıkların sporun ahlak ve doğasına bütünüyle aykırı olduğu hepimizin ve herkesin malumudur. Bize göre Amed diye bir yer yoktur. Amedspor diye bir kulüpten de bahsedilemeyecektir. Diyarbakırspor'un Amedspor olarak isimlendirilmesi bizim nezdimizde yok hükmündedir. Bursaspor taraftarlarını buradan selamlıyorum. Milli duruşlarından dolayı tebrik ediyorum. Ancak şunu da söylemem lazımdır ki Bursa'da küçük bir azınlık olan terör yandaşlarının ve bölücü alçakların stadyumu tahrik etmesi, çıkan olayların Kürt kökenli kardeşlerimle ilişkilendirilmesi bir defa cinayettir, melanettir, rezalettir. Kürt kökenli kardeşlerim başkadır, huzur ve asayişimize kasteden şerefsizler başkadır. Kürt kökenli kardeşlerim başkadır, bölücü teröristler bambaşkadır. Altılı masanın iflah olmaz bir krize yakalandığı bu günlerde sokakları tahrik etmeye, Türk-Kürt karşıtlığını üretmeye çabalayan dış bağlantılı soysuzların ateşle oynadığı bariz olarak meydandadır. Tribünlerde münferiden seslendirilen hükümet istifa sloganları Türkiye düşmanları tarafından sipariş ve imal edilen, üstelik çok tehlikeli sosyal ve toplumsal hadiselere kapı aralayabilecek karanlık bir planın ön hazırlığıdır. Türk sporuna husumet hançerini vurma arayışında olan çevreler eş zamanlı olarak milli hislerimizi kaşımanın, kutuplaşmayı kamçılamanın çabasındadır.
Siyasi muhalefetin kızışan pazarlıklara gömülmesiyle birlikte toplumsal muhalefeti tahrik edip kışkırtan, bu suretle yıkıcı dil ve eylem taktikleriyle çatışma iklimini yeşertmenin peşinde koşanlar unutmasınlar ki kendi kazdıkları kuyuya bodoslama düşmekten kurtulamayacaktır. Türkiye sokakta bulunmadı, tribünlerde kurulmadı. 3-5 çapulcunun, 5-10 haydudun eliyle ve emeliyle de harap olamayacak, bitap düşmeyecektir. Herkes aklını başına almalıdır. Rüzgar estiren fırtınayla devrilecektir. Yardımcısı olması yönündeki baskılara boyun eğerek bu şahıslara hem oy veren vatandaşlarımıza hem de siyasetin ilke ve ahlakına suikast yapılmasına tamam demek esir edilmiş, yerin dibine geçmiş küçük bir siyaset çirkinliği değil midir? Makam ve mevki pazarlıklarıyla masaya geri oturan İP Başkanı söylediği ağır sözlerin altından nasıl kalkacak? İnsanımızın yüzüne utanmadan, sıkılmadan nasıl bakacaktır? Türk siyaseti bu tip bir ilkesizliği ne görmüş ne de muhatap olmuştur. Geçmişte demiştim, yine söylüyorum. Bir kere satan yine satar, yine satar, yine satacaktır. Gidişata göre renk değiştirerek girecekleri şekil olmayan ilkesizlikler yokken biz yine vardık, var olacağı ve milletimizin kalbinde bulunacağız.
Evet, Devlet Bahçeli sevgili dostlar, yani yine bildiğimiz Devlet Bahçeli, hiçbir şey değişmemiş. Yani Diyarbakır Spor diyor hala. Amedspor'u Diyarbakır, hani ben de karıştırdım onu ki gerçekten o ekranda okuyup da karıştırıyor. Yani milliyetçi duruş diyor ya. Bursasporları selamlıyor. Yani alkış tutuyor resmen, alkış tutuyor ve Amed isminden rahatsız olduklarını açık net bir şekilde dile getiriyor. Yani ben özellikle AKP'ye, MHP'ye oy atan Kürt kardeşlerime sesleniyorum. O hani şey diyor ya, etnik kimlik falan vesaire diyor. Ben de kardeşlerimize sesleniyorum. Özellikle AKP, MHP oy veren Kürt kardeşlerime sesleniyorum. Sizin şehrinizin ismini kabul etmeyen, Tahammül etmeyen Diyarbakır Spor'u, bakın eski Diyarbakır, efsane Diyarbakır Sporu var ya, düşüren zihniyet aynı zihniyet. Şimdi de Amedspor'la mücadele etmeye çalışıyorlar. Amedspor'u nasıl düşürürüz onun peşindeler. Amedspor için elinden geleni yapıyorlar ama unutuyorlar. Amedspor'un arkasında güçlü bir halk var. Dün Diyarbakır meydanları havaalanına karşılamaya gittiler. Bütün dünyaya mesajını gösterdiler. Amedspor bir Bursa değildir. Bursaspor'un taraftarı sadece Bursalılardır. Ama Amedspor'un taraftarları Ağrılıdır, Batmanlıdır, Diyarbakır'dır, Mardinlidir. Bir sürü, bir sürü taraftarı var. Onun için çıkmış durmadan laf atmaya çalışıyor. Özellikle işte Amed diye bir şehir yoktur. Ya bu nasıl bir söylem ya? Yani bunun ortakları buna bir şey demiyor mu ya? Haberleri yok. Diyarbakır'da, Batman'da tabela partileri olmuşlar. Yani ortakları tabela partide dönüşmüşler. Bunların <coughs> haberleri yok. Bu dil kaybettirir. Bu dil doğru bir dil değil. Ne demek ya? Ne demek Amed diye bir şehir yok? Var var. Kabul edeceksiniz, var. Amed diye bir şehir var. Bir de farkındaysan sevgili dostlar yine Meral Akşener'le ilgili konuştu. Yani Meral Akşener Cuma günü Millet İttifakı'na ayrıldığını söyledi. Dün de bir araya geldiler. Cuma'dan bu yana kadar niye sessiz kaldınız? Davet etseydiniz ya. Senin küçük oradan Meral Akşener'i davet etti. Büyük Birlik Partisi davet etti. Ben Meral'ı sevmem. Meral'a da karşıyım. Meral'a da hiçbir zaman güvenmem. Yani bunlar gerçekten insan şaşırıyor. Ben bunlara bir şey demiyorum. Yani gerçekten Devlet Bahçeli'ye bir şey demiyorum. Yani kapasitesi o kadardır. Siyasi kapasitesi o kadardır. Diyarbakır Spor'u unutmuş herhalde. Diyarbakır Spor'u kümeye düşüren, Diyarbakır Spor'u bölgesel amatöre kadar düşüren zihniyet bu zihniyetti. Yine Bursa'yı tuttular. Herkes Bursaspor'u tuttular. Diyarbakır'da maalesef işte Güneydoğu'nun bir şehri olduğu için, Kürtlerin yoğunlukla yaşamış olduğu bir şehir olduğu için kaderine terk edildi. Evet arkadaşlar, bunu sizlere paylaşmak istedim. Selamlarımı gönderiyorum hepinizi. Ben de sizi selamlıyorum. Amedspor'a sahiplenen bütün yoldaşlarımızı selamlıyorum. İyi ki varsınız diyorum. Herkes yorum bölümüne de Amedspor yazsın. Amedspor'un gücünü görelim arkadaşlar. Herkes yorum bölümüne Amedspor muhakkak yapsın. Hepinizi selamlıyorum. Bir başka yayında görüşmek dileğiyle.